Herkese merhabalar. Benim güzel gözlü dostlarım bu akşam nasıllar? İyiyiz. Mükemmelsiniz, sesleriniz çok iyi geliyor hepinizin. Hazır hepiniz böyle iyiyken hadi kampımıza gidelim, size süper bir masalım var. Oyuncu maymun, hadi kampa gidip ateşimizi yak, biz de hemen geliyoruz. Herkese tekrar merhaba. Az önce tanıştırmayı unuttum. Bugün yanımızda Yiğit arkadaşımız var. Yiğit, nasılsın? Masalımıza hazır mısın? Hazırım masalcı amca. Çok iyiyim. Merakla bekliyorum masalı. O halde hadi başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Geçmiş zamanda çok uzak bir ülkede tombul bir çocuk yaşarmış. Tombul çocuk bir şövalye okulunda ders alıyormuş. Tek hayali büyüdüğü zaman şövalye olmak ve tüm kötülerden şehrini korumakmış. Ama tombul çocuğun bir sorunu varmış. Okulda bazı arkadaşları onunla dalga geçiyorlarmış. Sadece onunla da değil. Gözlüklü kız, diş telli çocuk ve kısa çocuk. Bu dört arkadaş okulda sadece birbirleriyle arkadaşlık yapıyorlarmış. Çünkü diğer arkadaşları onların fiziksel özellikleriyle dalga geçiyormuş. Günlerden bir gün okulda şövalyelik sınavı varmış. Sınav için iki takım oluşturulacakmış. Ama havalı çocuklar bizim dört şövalye ile aynı takımda olmak istemiyorlarmış. Onlar da kendileri ayrı bir takım olup dört havalı çocukla şövalyelik sınavına girmişler. Bizimkiler o kadar çekiniyormuş ki kendi yeteneklerini gösterememişler bile. Yaptıkları maçta yenilmişler, uzağa gülle atma yarışında yenilmişler, çuval yarışında yenilmişler ve son olarak da çitten atlama yarışında yenilmişler. Hatta o kadar açık farkla yenilmişler ki bizim havalı çocuklar karşılaşmaları bitirip gülerek onları izleyecek vakit bile bulabiliyorlarmış. Şövalyelik sınavında bizim dört kafadar yenilince havalı çocuklar kahkahalarla gülmüşler ve arkadaşlarıyla dalga geçmişler. Bizimkiler de üzgün üzgün sınıflarına dönmüşler. Günler günleri kovalamış, bizim dört kafadar okula gitmeye devam etmişler. Derken sonbahar bitmiş ve kış mevsimi gelmiş. Şövalyelik okulu ve yaşadıkları şehir tam da bir dağın eteğinde yer alıyormuş.
Dağ karlarla kaplı, o kadar büyük bir dağmış ki tırmanmaya kalksanız en az on gün sürermiş. Derken Şövalyelik Okulu'nda kış sınavları dönemi başlamış. Bu sınavlarda karlardan iglo yapmak. İglo nedir masalcı amca? İglo, karlarla kaplı yerlerde yaşayan bir halk olan Eskimo halkının karları küp küp şekillendirerek daha sonra da üst üste yarım bir yuvarlak şeklinde yaptıkları bir çeşit küçük evdir Yiğit. Peki masalcı amca, bu Eskimo'lar o evlerde nasıl ısınıyorlarmış? Eskimo'lar hem soğuğa karşı dayanıklı hem de üstlerine kat kat kürkler giyen insanlar. O nedenle de soğuktan çok etkilenmiyorlar Yiğit'ciğim. Tamam anladım masalcı amca, özür dilerim böldüğüm için. Yiğit'ciğim, anlamadığımız şeyleri tabii ki sorarak öğrenmeliyiz. Bu nedenle özür dilemene gerek yok. Bir şeyi anlamadan dinlersek aldığımız bilgi eksik olur. Hadi devam edelim. Sınav konuları karlardan iglo yapmak, en büyük kardan adamı yapmak, kar topu savaşı ve kızak yarışıymış. Takımlar yine havalılar ve bizim dört kafadar olarak ikiye ayrılmış. İlk olarak hızlıca iglo yapmaya başlamışlar. Ama bizim kafadarlar çok geride kalmış ve havalılar hemen igloları bitirip gülerek onları beklemeye başlamışlar. O kadar çok gülüyorlarmış ki birden bir gürültü kopmuş. Bizim gözlüklü kız dağın tepesine doğru bakmış, gözlükleri sayesinde uzağı çok iyi görüyormuş. Dağın tepesinde bir de ne görsün? Çığ düşüyor. Hemen bağırıp arkadaşlarını uyarmış. Çığ düşüyor, hadi kızaklara koşalım. En hızlı o şekilde kaçarız demiş. Masalcı amca, gürültüyle çığın ne alakası var anlamadım. Yiğitçim, kar kaygan bir yapıdır. Üst üste binen karlar da eğer yüksek ses olursa titreşimlerinden dolayı birbirlerinden kopar ve dağdan aşağı doğru kaymaya başlar. O nedenle dağ kenarlarında etrafta kar varken yüksek ses çıkarılması çok tehlikelidir. Tamam masalcı amca, hadi devam edelim. Peki. Sekiz öğrenci koşarak kızaklara ulaşmışlar. Ama kızakların ipleri karda donmuş. Havalı çocuklar uğraşmışlar, uğraşmışlar, açamamışlar ipi. O esnada diş telli çocuk gelmiş koşarak. Durun, ben o ipi kesebilirim demiş. Dişleri teller sayesinde o kadar güçlü olmuş ki çeker çekmez dişleriyle kesivermiş iki kızağın ipini de.
Daha sonra hep birlikte koşarak kızakları itmeye başlamışlar. Ama havalı çocuklar çok güçlü değilmiş. O nedenle de kızakları yavaş kalmış. Bunu gören tombul çocuk seslenmiş. Siz kızağınıza binin, ben sizi iterek hızlandıracağım, merak etmeyin demiş. Kendi takımına da beni bekleyin, ben bu kızağı da iteceğim, merak etmeyin demiş ve öyle bir koşmuş, öyle güçlü itmiş ki havalı çocukların kızağı adeta uçarak ilerlemeye başlamış. Tombul çocuk hemen kendi arkadaşlarının kızağını da iterek takılmış diğer kızağın peşine. Ama arkalarına bakınca bir de ne görsünler? Çığ giderek yaklaşıyormuş ve kaçmaları imkansızmış. Gözlüklü kız diğer kızağa da seslenmiş. İleride bir mağara var, ben görebiliyorum, oraya doğru sürün kızağı demiş. Gözlüklü kızı dinlemişler ve koşarak mağaraya saklanmışlar. Bizim dört kafadar da onlara yetişmiş ve onlar da hemen mağaraya girmişler. Tam girdikleri anda çığ mağaranın girişini kapatmış ve bizim çocuklar da mağarada kalmışlar. Mağaranın girişi kapanmış ama en üstte de ufacık bir delik kalmış. Tombul çocuk kısa çocuğa demiş ki, şimdi seni kaldıracağım, sen de dışarı çıkıp karları kazımaya başla demiş. Kısa çocuğu kaldırmış ve delik tam da onun geçeceği kadarmış. Ondan başkası çıkamazmış oradan. O da cesurca dışarı çıkmış ve başlamış kazmaya. Kazmış, kazmış, sonunda da büyükçe bir delik olunca içerideki herkes tırmanarak oradan çıkmışlar. Sonrasında hepsi okula doğru yürümüşler. Havalı çocuklar biraz mahcup şekilde okula girmişler. O esnada öğretmenleri telaşla yaklaşmış. Çocuklar siz iyi misiniz? Biz sizin için çok korktuk demişler. Havalı çocuklardan biri öğretmene yaklaşmış. Öğretmenim, biz bu zamana kadar bu dört arkadaşlarımızla hep dalga geçtik. Ama fiziksel özellikleri sayesinde bizi çığdan kurtardılar demiş ve başlamış olanları anlatmaya. Biz kendimizi yetenekli sanıyorduk ve şövalye olabileceğimizden çok emindik. Ancak şövalyelik yetenekle alakalı değilmiş. Arkadaşlarını düşünmekle ve cesaretini kullanmakla alakalıymış. Biz takım olarak korku içerisinde kendimizi düşünüp kaçarken arkadaşlarımız bizi kurtarmak için ellerinden geleni yaptılar. Havalı çocuklar eklemişler. Biz düşündük ve karar verdik. Emin olun hepsi de şövalyeliği bizden çok hak ediyorlar demiş.
Öğretmen hepsine dönerek, çocuklar hepinizle gurur duyuyorum demiş. Sizler arkadaşlarınızla dalga geçmenin ne kadar yanlış olduğunu, fiziksel özelliklerin aslında arkadaş seçiminde hiç önemli olmadığını anladınız. Ve siz çocuklar zor durumlarla baş edebilmek için aklınızı kullandınız. Eğer aklınızı kullanmasaydınız ne cesaretiniz ne de gücünüz hiçbir işe yaramazdı. Bu nedenle sizlerle de ayrıca gurur duyuyorum demiş. Daha sonra hepsine şövalyelik unvanı vermiş. Ve bu sekiz çocuk emekli olana kadar şehrin tüm tehlikelerden koruyup mutlu mesut yaşamışlar. Evet Yiğitciğim, masal biraz uzun oldu. Umarım hoşuna gitmiştir.
Çok beğendim masalcı amca. Ben arkadaşlarımı seçerken terbiyeli ve saygılı oluşunu önemsiyorum. Fiziksel özellikleri beni hiç ilgilendirmiyor. O nedenle çok sağlam arkadaşlarım var. Sana da bu masal için çok teşekkür ederim.
Rica ederim Yiğitciğim. Güzel güzel dinlediğin için ben teşekkür ederim. Bu arada ormandan da kedi köpek sesleri geliyor. Artık gitsek mi yavaş yavaş? Evet sevgili çocuklar, bugünkü masalımız da sona erdi. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben sizin için yeni yeni masallarla karşınızda olacağım. Beni özleyin olur mu? Ben sizi çok özleyeceğim. Hadi şimdi gözlerimizi kapatıp doğru uykuya. İyi geceler.